Arkadaşlar ben sizlerle birlikte tek başıma, yani dört takım değil, tek başıma gördüğünüz gibi maç yapacağım. Weekend'e villaya gideceğiz. Villaya mı gitsem Luna Park'a mı gitsem arasında kaldım. Bu sefer Luna Park'a gittim. İlk çektiğim videoda P U B G hani villaya gitmiştim. Orada hiç, hiç kimse yoktu yani. Bu sefer de Luna Park'a gidelim. Aynısı bir daha olursa kötü olur yani. Değil mi? Şunu şöyle yapalım. Ha, tamam. Hatta şunu şöyle yaparsak. Tamam, güzel. Arkadaşlar. Ee, hadi, hadi başla başla başla. Arkadaşlar ilk çektiğim videodaki gibi olmayacak inşallah. Şuraya doğru gidelim. Weekend'de de oynayacağım. Yine. Şu an oynamayı düşünüyorum. Vazgeçtim. Şu an ben şunu da yüzde yapacağım. Şuradaki şey. Tabii o benim çektiğim videonun şeyi. Tabletim kastığından dolayı birazcık kötü olabilir ama merak etmeyin. Kasmaya geçirir belki. Uy. Şimdi arkadaşlar Luna Park işaretleyelim. Hatta yüzlerindeyken şey gidelim ya. Villa. Yolumuz demiş. Villa'ya gidelim. Oradan Luna Park'a gideriz.
Ben bence öyle gitme.
Ha, sonuçta adam sus. Arkadaşlar şimdi deniyorum. Hadi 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 hadi. yüz kişinin arasında tek kişiyim arkadaşlar. Evet. Bak. Arkadaşlar atlıyorum.
Villaya mı atlayacağım?
Villa'ya gidiyorum. Villa.
Kişilik mi oynuyorsun?
Tek kişiyim.
Savaş.
Sen bayılmadan gel. Arkadaşlar ben ben çok seviyorum ama aynı ihtimal çok çok fazla. Yani çok sevemedim yani. Çok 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 iyi oyun ama takımla iyi oyun.
Sadece sen mi oynuyorsun?
Arkadaşlar şey P U B G videosuna bugün şey Kaan diye bir arkadaşım var. Onunla katılacak.
Ben de abimin tabletinden oynayacağım.
Sus. Sen ne olur sus.
Oynayacağım ama.
Tamam. Ama ne olur.
Bence büyük eve.
Arkadaşlar önce buradan bir silahlanıp hemen o büyük eve gideceğim. Silah silah ya. Şundan gıcık olan ekranı hareket ettiren silah. Pompalı değil ya. Pompalı istemiyorum.
Al bence şu anlık.
Çünkü bu evde başka silah.
Ama şuna ihtiyacımız olur.
Ama başka silah yok.
Ama silah ver. Silah yok mu silah?
Evet oyun. Zaten pompalayalım.
Pompalıyı hiç sevmem arkadaşlar. Siz de sev sevmezsiniz sonuçta. Pompalı kötü ya.
Bazen ben seviyorum bazen.
Mermisini almadım. Sadece ben atlamışım villaya. Bu şaşırttı. Bunu da açılıp dönebiliriz diyecektim. Diyeceğim. Ama ooo güzel. Güzel.
Yakından yok eder bu.
Mesela bu yakından yok eder. Şuradan çık. Burada bir şey.
Bence büyük ev artık gir.
En son. Evet, hiç kimse yok. Orada bir Thompson gördüm. P P Bizon da var. P P Bizon alacağım.
Bence tam sınav.
Oo, level üç yelek.
Bence tam sınav.
Hayır. Karışmasın.
Pompalıya mermisini at.
Ya bir sus. Atarım ben. Sen karışma benim yapacağıma. Başka bir eve girdim. İşaret fişeği bulduk arkadaşlar. Güzel oldu bu.
İşaret şey. Bence direkt villaya at.
Villa değil, sakin bir yerde atacağım arkadaşlar.
Bence bu da sağ.
Şu an alanda mıyız? Evet. Tamam.
Ama çok kötü alanın bir. Bak şimdi alanın tam da ortasına git.
Arkadaşlar üç dakika içinde alanlar alacak. Büyük eve gitmeye boş verin. Arkadaşlar işaret fişeğimiz var. Bakın. İzi var. Almayacağım.
Tam sınavmıyorsan da
Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu bu silahla oynayacağım sadece. Başka silah almayacağım. Hatta alsam da ama
Kar doksan sekiz ve M dört on altı bulursan alır.
ancak alacağım ama arkadaşlar zor durumda kalırsam asla almayacağım. G otuz altı C. G otuz altı C'yi ne alsam şunun yerine alalım.
Çok kötü. Ben olsam diğerinin yerine alırdım.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şunu buna
dokuz milimetreye at.
dokuz milimetre bunu da kullanılıyor. Deli.
Evet.
Arkadaşlar şimdi alandan Red Zone'dan çıkıp nereye gidelim?
Tabancanı at. Tabancanı at.
Şurası iyidir ya.
Tabancanı at.
Olur.
İşaret şey.
Hı hı.
Oğlum hemen dakika bir gol bir bulunmaz ama insan.
Arkadaşlar şimdi ben atmayacağım.
Değil mi?
Evet.
Dakika bir gol.
Kafama atmaz bir bomba. Şarpışıyla ölmek istemiyorum. Şimdi biri gelir belki lootuma bakar. Allah deve.
Tamam hemen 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 hemen.
Hemen oraya.
Girdim arkadaşlar. Dikkat tutmak var. Ver dört x.
Ver ver ver.
Çıkmayacağım. Girdim eve, çıkmayacağım.
Yerde şu şuna gerek yok. İşaret şeyinin mermisini.
Ona takıldım. Şunu atalım.
İşaret şeyinin mermisini at.
İşaret fişeği mermisine bak. Bak işaret fişeği.
Aa.
Arkadaşlar bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Abi eve girdim hemen. Ya oğlum keşke işaret fişeği olsaydı. Abi işaret fişeği. What? Arkadaşlar bazı bazı bazı
Buraya at bence.
istiyorsan evin içine atın. Adam sıkıyor.
Yok. Yere at.
Bakın onlar çatışsın.
Bir de bir tane de işaret şey buluyorum.
Lan sıkma salak.
Sak.
Şuna.
Böyle.
Adamların çatışma bitti arkadaşlar. Biz lootlanabiliriz.
Banyonun içine girsene biraz dursak dillendim.
Şurayı kapat. Susturucu. Tamam. Hayır arkadaşlar diyeceğim. Arkadaşlar bırakın onlar çatışsın.
Yemek pişti. Acıkınca yiyebilirsiniz. Tamam, tamam mı beyişlerim?
Tamam.
Bugün belediye de kapatmadı galiba.
Şuradaki evlerden sıkıyorlar.
Bence o evet.
Yine de ihtiyacımız yok. Yarın yine taze alırsın değil mi Serdar?
Bence şuradaki.
Ne diyorsun?
Yok.
Görevliymiş. Ne getirdin söyle bana.
Abi işaret şey yok.
Abi işaret fişeği güzel oldu ama ben gidiyorum buradan arkadaşlar.
Polis.
Sen nereye gidiyorsun? Haberin var mı?
Evet. Hayır, şu evlerden uzak bir yer.
Kırmızı alana gidiyorum.
Hayır gitmiyorum canım.
Bak ben de şu an.
Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz şu an. Sıfır leşimiz olabilir ama işaret fişeğimiz var.
Havaya at şimdiden drop'un gelsin.
Sakin bir yer. Hatta burası iyi ya.
Burası.
Burada ağaç var, burada çimen var. Tamam.
Şöyle yapayım. Gönderdim arkadaşlar tuşunu.
İşaret şeyini at şimdiden.
Şimdi çantamızı şu işaret fişeğimizi atalım. Sanki bir daha atabileceğim.
Ya.
Aha, bir tane daha işaret fişeği buldum. Sıkılmıyor. Bakın geliyor mu?
Niye lazım ki bu? Geliyor.
Gelmiyor daha. Uçağın sesi nerede?
Şimdi burası çok pis karışacak.
Uçak geldi. Uçağımız geliyor arkadaşlar. Sanırım şuradan yok, şuradan gelecek. At ve attı.
Gelecek.
Oğlum buraya mı attın ya?
Bence de oraya.
Buralara attı. Evet, şuralara attı.
Yanlış gidiyor.
Doğru gidiyorum.
Şu taraflara.
Şimdi şu taraflara at. Ben buralarda atmadım ki ama. Tamam, tam buralarda. Bir tane daha drop geldi.
O da inşallah sanındır. Hadi A V P çıktı.
Hadi A V P be, hadi A V P. Gel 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 gel. Abuk muhtiş.
M K ben alırdım.
Abuk alırız.
M K'ya.
M K on dördü de alırım. Bunu hı. Allah.
Bence eline alırdım.
Öldürdüm arkadaşlar.
Hemen kit bas.
Adamın neleri varmış.
Akrep. Mer hemen kit bas.
Karışma. Şunu, şunu, şunu. Hemen kitimizi basalım ve buradan uzaklaştıralım. Hadi bastım. Hadi gidiyoruz. Şunu otur, şunun mermisini değiştir.
Abi bir tane de işaret mermisi bulsan onun yerine al.
Arkadaşlar bir daha işaret fişeği bulsam mermisini alırdım sadece. Aynı işaret fişeğimizi de atardım. Arkadaşlar bundan iki tane bulursam, yani iki tane daha bulursam işaret fişeği, adam sıkıyor.
Bence gitme.
Adamın nereden sıktığını geçen gördüm.
M K'da kaç x?
yirmi dört x. Ne kadar dürbün.
Ne olsam hiç öyle.
Gördün mü gördün?
Ben de gördüm.
Bak.
Dur lan dur.
Adamın zaten silahı yok.
Bunlar.
Miniş.
Sağda. Şurada mı?
Ben eline hemen avuç çek.
Bence de. Ben gider.
Ve mermisini değiştir.
Ya kaskı daha yeni almıştım ya. Kaskımda parasını ödemeden kaskımı parçaladınız oğlum.
İşaretçiyle koşuyor. Abi hatırlıyor musun? Ee, burayı babaanne gelmeden önce.
Aa adam varmış burada, dur. M dört yüz on altı alır mıydım? Alırdım ama şu an iyi.
Abi bence kıyafetini alsaydın.
Kıyafetim yok ki.
Aşırı güzel bir şey. Ben çok beğendim.
Oo güzel. Ama taktik altını alırdım ben.
Ha?
Ben bu taktik altını aldım. Ha burada biri daha gebermiş lan.
Ben olsam o kıyafeti al.
A K mermileri güzel.
Bence o kıyafeti al.
Ya hayır. Adam var. Bu evlerde adam var. Şuralardan adam sıktı. O altı x mi yoktu ve şöyle yaparsak, şu dikey tutmacı şuna takarsak, şunu da atarsak güzel. Tamam.
Ben adamı gördüm.
Nerede?
Bak şu. Çıkar kafayı. Bence onlar git arkana.
Vurdum. yedi.
Bence git arkana.
yedi yedi.
Şu kayanın arkasına git.
Ne? U M P ile nasıl öldürür beni ya? Ya arkadaşlar öldük. kırk birinci olduk.
En azından iyi.
Uf, bronz öldük ya. Ama güzel oynadık. Bir maç.
Şimdi ben de bir mod seçip oynayacağım.
Hayır, sen şu an Kaan'la oynarken sen oynayacaksın. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Yok buraya değil. Ben dışarı gireceğim.
Aa şunu.
Hı hı. Arkadaşlar eğlence modundan savaşta oynayacağım. Savaşta tek başıma oynayacağım.
Ölümsüzlük modu mu?
İşte savaşta.
Ölümsüzlük.
Evet. Sus birazcık sen de. Kaç dakika olmuş video? Arkadaşlar gördüğünüz gibi on altı dakikadır video çekiyorum. Arkadaşlar bu savaşta bitince sizinle birlikte videoyu da sonlandıracağım. Bugün bir video daha gelecek. Yani bir gün, bir günde iki video. Arkadaşlar.
Tek başına bence burada oynasaydım. Çünkü başka kişi seni gelip kaldırabilir.
Hayır. Bak puanım benim sıfır şu an. Savaşsız birinci olduk. Tamam zaman biz maçı bitirelim. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz.
Ağlarım ben.
Ben böyle size şöyle bir şey söyleyeyim bu modda. Köşelere atlayın. Çimlere saklanın yatarak. Şöyle alanları saklanın. Böyle alanlara gidin yani.
Yalnız ben adam gördüm.
Ben de. Hemen yatacağım arkadaşlar. Aşağı inanılmaz adam sıkıyor. Bir de hemen yat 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 yat. Neden yatmadım? Yattım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an çok iyi.
Dürbünü aç.
Yani biri sıkıyor bir yerden ama. Arkadaşlar beni duyuyorsunuzdur inşallah. Şu, şu oyunun sesini kapatayım. Tamam. Arkadaşlar beni duyuyorsunuzdur.
Adam.
İnşallah.
Adamı ben gördüm.
Adam indi, adam indi, adam indi. Orada. Allah yemedim. Gel lan gel.
El bombası.
Al şunu.
Şu bir. Yemedi. Yemedi.
Çatıya gittim.
Gördüm gördüm mü?
Oğlum bu hack.
Ek değil.
Evet, şu yerden şu çatıya atlayabilir misin? Zıplayarak.
Headshot bebeğim. Şu bir arkadaşlar bakın. Vurdum. Kolaydı.
Drop indi.
Drop'un üstüne bakayım, adam var mı senin olduğun.
Ama
Bir de sen varmışsın üstünde de alanda adam. Oğlum buranın kralını karışmayacaksın. Nerede oldu? Şurada. Bakın şurada. Şu ağacın gördüm. Tam uçuyor. Adam gördüm.
adam ben.
Abi arkadan öldürdüler kafamı.
Ben evde gördüm.
Oh. Abi adam arkaladı bize. Üçüncü olduk ama sakin oynuyoruz.
Dördüncü.
Yok deve. Arkadaşlar olmaz ama şu drop'un üstüne at atlamayı deneyeceğim.
Ben atlamıştım.
Aha yaptım. Vallahi yaptım arkadaşlar. Hayır. Adamı gördüm. Bak bir adam daha var. Ee, beynim yandı.
Şuraya drop indi.
Şuraya bir drop indi. Onun üstüne deneyeceğim. Ya ilkin duramadık.
İçinden indin sen.
Arkadaşlar acaba alabilecek miyim drop'u?
Hayır, havada alamıyorsun.
Belki durup indi bu drop indi bu. Şu iki.
Bir bir tane yedi. Sen A V M yok. Oh!
Başka bir drop'a in.
İşte şimdi o adamı öldüreceğim ben. O adamı öldüreceğim.
Başka bir drop'a in benden.
Arkadaşlar dördüncü olduk diyor ya.
Benden söylemesi başka bir drop'a in.
Hı hı. Aha gördüm.
Başka bir drop'a in.
Hayır.
Bir in ya.
Ya ben buna gitmek istiyorum. Kayışma.
Bence başka drop'a in.
Tamam al şuna gidiyorum.
İnşallah ona da adam artık atlamaz.
Üstüne tam oturacağım onu. Açamadım. Açmadı, sen ne gördün?
Ben açmıştım hem de. Drop indi bu arada.
Nerede? Öldü.
Yandan sıkıyor.
Arkadaşlar bu maçtan bu maçı yapmayacağım ya. Arkadaşlar maçtan çıkacağım, bu saçma.
Arkada.
Arkadaşlar bu maç çok sakin oldu ya.
Arka.
Bunun en, en güzeli takımlı olur da.
Çok
Bir de taramalı.
çok komik bir maçtı bu.
Sakin oldu. Çok komik bir maç. Birini öldürüyorum, arkadan beni öldürüyor. Yani saçma oldu.
O birini arkadan öldürüyor.
Arkadaşlar bir maçta bir sus.
Sonra sen onu arkadan öldürüyorsun.
Bir maçta kırk birinci olduk. Bir maçta dördüncü olduk.
İkileş. Ya!
Arkadaşlar.
Oğlum neyin kavgasını yapıyorsunuz?
Tabi.
Tabletimi düşürdü.
Al sen de.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hayır, kol bunun altına.
Al onu.